17 Eylül'de sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Yemin dizisinin yeni görüntülerini sizlerle paylaşıyor arkadaşlar. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci, Yemin dizisinin Eylül'de görüşeceklerini sizler için paylaştı ve bu muhteşem görüntüleri, en özel ve en güzel kareleri Dizi Haber kanalı olarak ilk olarak sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.